Evet. Şimdi Mehmet Efendi ile bal kaymak ve özel bir reçelimiz var. Bol fındıklı elma reçeli ile kaymak yapacağız. Bakalım hangimiz daha iştahlı yemek yiyoruz göreceğiz. Mehmet Efendi mi?
Kesin ben. Kesin ben.
Yoksa Nalan Sultan mı? Hadi bakalım. Kesin ben diyor.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Bismillah.
Evet, seni görelim. Hadi şöyle. Bolca kaymağını.
Şöyle hayatım. Şöyle bol.
Hadi al bakalım.
Oh, bak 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 bak.
Of. Ha şöyle. Ha.
Görüyor musun? Böyle hazırlanır bu.
Ha hadi bakalım.
Bol kaymak.
Ha.
Üstüne de şöyle bak fındıkları görüyor musun hayatım?
Of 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 of.
Bak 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 bak.
Elma reçelimiz de ama gerçekten çok güzel.
Aynen bak bak.
Lokum gibi kıtır kıtır fındıklar küp küp içinde.
Fındıklara bak. Oh.
Of of of.
Bak bak bak. Oh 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 oh. Süper.
Allah'ım iştaha geldim.
Ne diyoruz?
Hadi bakalım. Hadi hadi.
Afiyet şifa olsun. Hadi başlıyorum ben.
Hadi bakalım.
Hop.
Hadi bakalım nasıl yiyeceksin, göreceğim seni. Nalan Sultan da şöyle alsın. Şu harika elma reçelimle alacağım şöyle. Of. Çok güzel ya. Evet. Bol fındıklısından şöyle fındıklarını koyalım. Evet. Kütür kütür fındıkları da içinde.
Süper olmuş.
Gördüğünüz gibi şuraya da biraz daha kaymak koyacağım. Ve final.
Takipçiler karar versin lütfen. Ben de yiyorum senin gibi. Ben de ses çıkartacağım. Çok güzelmiş.
Şu fındıkların güzelliğine bakar mısınız ya? Bakın.
Çıtır çıtır fındık sesi geliyor yerken.
Evet. Sonra şunu şöyle bırakacağım bir yudum. Bir yudum da şeyden alacağım. Tabii diğerini yiyeceğim çünkü elma, fındıklı elma reçeli dehşet olmuş.
Şimdi bala mı geçiyoruz?
Gerçekten. Evet, bala geçiyoruz. Şimdi şöyle hemen biraz da kay.
Ver bakalım. Azıcık daha kaymağımı alırım.
Of, of, of. Allah'ım ölüyü diriltir bu. Ölüyü diriltir.
Ben hayatım şu kara kovandan alıyorum. Bak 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 bak. Bak. Oh şöyle. Şimdi bak bu şekilde.
Hadi bakalım. <laughs> O zaman.
Çok güzelmiş.
Bence bundan sonra Türkiye'ye gönderdiğimiz bütün kargoları sen şu tepsidekilerini yedikten sonra koşarak kendin eve, direkt eve teslim yapabilirsin.
Tamam. Her gün hazırlayın.
<laughs> Kargolar ücretsiz artık.
Her gün hazırlayın. <laughs> Aynen.
Herkese afiyet şifa olsun. Bakalım en iştahlı Mehmet Efendi mi yiyor yoksa Nalan Sultan mı? Yorumlara bekliyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hodri meydan.